Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar alışveriş oyunu oynayacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Şu anda how old are you? Yani kaç yaşındasın diyor. Ben hemen şöyle yaşımı biraz büyük yapayım bence. 11 yaş yaptım. Evet, play dediğimize göre ve şimdi başlıyor oyunumuz. Bunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Bu arada bu tarz videoların gelmesi için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet, şimdi kutularımızı açacağız. Hediye kutularımızı. Bir tane ben bunu açmak istiyorum. I am Donnie diyelim. Evet, bir tane mağazaya giriyoruz şu anda. Evet. Buradan istediğim bir elbise almak istiyorum. Evet, böyle bir elbise aldım. Şimdi ayakkabılarımı seçeceğim. Bunu alacağım. Bence iyi bir kombin oldu. Bence bu kadar yeterli değil. Biraz daha alışveriş yapalım. Bir tane de kiri çorabı seçelim ve çok güzel bir kombin olacak. Bakıyorum şu anda. Evet, güzel bir kombin oldu. O zaman başka bir tane makyajımıza geçelim. Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şu anlıkla kupa yerine gidebiliriz. Nerede yapalım? Bence buraya yapalım. Evet, şu anda bizim kızımız yürüyor. Bu deneme anladık. Bunlara basarak para alıyoruz.
Evet arkadaşlar. Fotoğraf çekilerek hem ayak şeyini alarak da para alıyoruz. Şu anda 174 tane paramız oldu. TL'cik oldu. Evet, şimdi iki kız gelecek. Biz bunları beğeneceğiz. En yüksek olanı da bize belirleyeceğiz. Kendimiz burada belirliyoruz. İlkini yapamadık. Üzülmeyelim. Şunu hemen yapalım. Evet. Paramızı aldık.
Biraz sessiz ol, dersim bitti benim.
Evet. Nasıl? Şu anda size beğeniyorum ama olmuyor maalesef ki. Doğru bildik. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi biz çıkıyoruz buraya. Evet. Onlar da çıkıyor. En son kişiler çıkıyor ve bir jüri bizi beğenecek bakalım. Kim beğenecek? Evet. En yüksek oyu galiba. Evet, bu kız al. İkinci olduk arkadaşlar. 204 para aldık. Evet arkadaşlar, şu anda evet çıktık ve hediye paketimizi açıyoruz. Ne? Aa, bir tane daha alışveriş merkezi aldık. Orayı da bir gezelim. Evet. Evet, ben burayı çok seviyorum. Çünkü burada kombinleri deniyoruz. İlk önce bu eteğimizi deneyelim arkadaşlar. Ben sıra sıra deneyeceğim. Arkadaşlar ben bunu hiç beğenmedim. Hatta mor eteği bile beğenmedim. Ayakkabıları net sıfır.
Anne kaysana biraz.
Evet, mavi saç oldu. Şimdi kırmızı elbisemizi giyiyoruz. Yani abiyeli elbisemizi. Wow. Bu çok güzel oldu. Ben bunu beğeniyorum. Evet. Böyle yapıyorum. Belki daha güzel şeyler vardır. Onun için 204 paramız var. Evet. Bu elbiseyi de deneyelim. Yani yok, beğenmedim. Yeşil saç olduğu için beğenmedim.
Evet arkadaşlar, özür dilerim, birisi aradı. Aa, yanlışlıkla başka bir sahnesine bastım. Aha, bu daha güzel. Beğendim. Bunu almak istiyorum. Çünkü bunu çok beğendim. Evet, şimdi yine gidebiliriz.
Sen Instagram'da olmaz hesabına gir. Kod.
Evet, şu anda seçiyorum bu.
Silinir ama ben Supercell'e bağladım. Değil mi?
Şu anda para kazanmam lazım buradan. Çok iyi arkadaşlar.
Yeni son. Gene yeni ayarlanmış güzel. Ve elmas kapmaca.
Evet, şimdi
Elmas kapmaca. Şöyle.
bunu beğendim. Çok güzel bu. Nasıl bu 51 ya? Neyse. Çok iyi. Birinci olduk arkadaşlar. Evet, çiçeği ona veriyoruz. Bir sürü paralar kazandık arkadaşlar. Ben sana diyeceğim. Çok iyi bir fotoğraf. Tabii ki de bu. Bunu daha çok beğendim arkadaşlar.
Tabii bundan çıkacağım. Şu anlıkta kendimiz oynuyoruz. Arkadaşlar biraz bize öğrettiler onun için. Buradan çıkamamız lazım. Kilitli yerlere giremiyoruz. Evet. İlk öncelikle ben ne Sale yerine geleceğim. Sale'de çok elbiseler çok güzel. Evet. Sale'de arkadaşlar kız tartışıyor ve o kalpli, bir dakika, pardon arkadaşlar. Evet. Şu anlıkla arkadaşlar bir tane elbise beğeneceğim. Hangi elbiseyi seçsem? Bunu almak istiyorum arkadaşlar. Evet, tartışma. Bütün okları almam lazım. Evet, biz kazandık. Yes. Şimdi arkadaşlar ayakkabı alacağım. Bir elbiseme bakabilir miyim? Süre veriyor. Şunu. Bunu almak istiyorum arkadaşlar. Yine reklam geldi arkadaşlar. Özür dilerim. Bir dakika bekleteceğim sizi. Evet. Şimdi. Devam ediyoruz.
Abla kırmızıları almayacağım bence.
Çok hızlı, çok hızlı. Evet, ben kazandım.
Çok iyi. Gözlük yakışmaz. Bir tane küpe almak istiyorum. Bir tane de şey. Dikkat. Tamamdır. Tamamlandı arkadaşlar. Yine reklam geldi arkadaşlar, özür dilerim. Evet. Şimdi makyaj yapıyoruz. Sürüyoruz şu anda gözünün önüne. Tamamdır. Mor çizgi yapacağız. Evet, çizgimiz de tamam. Kirpikler. Kirpikler bu kalacak. Kaşlar bu kalacak. Göz rengi mavi kalacak. Kaşı başka rengi yok. Bunu almak istiyorum. Evet, çok güzel oldu göz. Beğendim ben arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, hemen şu anda arkadaşlar, evet, reklam bitti. Ruj seçeceğiz. Ruj tabii ki de bunu seçeceğim. Maalesef ki yok. Çok iyi oldu. Bunu mu seçsem? Hayır, bu daha güzelmiş. Evet, buradan da bir tane, evet, dövme de yaptık. Çok güzel oldu. Evet, yine giriyoruz. Yarışmaya yine giriyoruz.
Para kazanıyor şu anda. Evet. Şimdi kız beğeneceğiz. Bu daha güzeldi. Bu tabii ki de. Çok güzel olmuş. Bu daha iyiydi. Bu daha güzel. Bu daha güzeldi. Evet arkadaşlar, şu anda tamamladık kız beğenme. Şimdi biz geldik. Jüri şu anda kimi beğenecek bilmiyorum. İnşallah biz oluruz. Evet. Neyine beğenmedi ki bizi? Bu, pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Evet. Bunu seçmek istiyorum. Bu daha güzeldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu video gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.